Şöyle bir gözünüzün önüne getirin, sakin bir su yüzeyi, üzerinde sanki dans ederek ilerleyen tekneler. Evet, kürek sporu dışarıdan bakınca tam olarak bu, huzur ve zarafetin mükemmel bir birleşimi. Peki ama bu sakin görüntünün ardında gerçekten ne yatıyor? Gelin bu sorunun cevabını birlikte arayalım.
İşte bütün mesele bu cümlede gizli aslında. Koç Üniversitesi kürek takımından Beyza Ateş'in de dediği gibi her şey romantik bir su yolculuğu gibi başlıyor ama işte o ama var ya, o ama bizi bambaşka bir gerçekliğe, bambaşka bir dünyaya götürüyor.
İlk olarak madalyonun o parlak yüzüne bakalım, sudaki romantizm. Hani hepimizin aklındaki o tablo var ya, eş zamanlı hareket eden kürekler, suyun üstünde yağ gibi kayan bir tekne. Adeta bir şiir gibi. Kulağa harika geliyor değil mi? İşte bu kürek sporunun dışarıdan görünen o estetik ve büyüleyici yüzü.
Ama şimdi o şiiri bir kenara bırakıp madalyonun diğer yüzüne, teknenin içine atlama zamanı. Bölümümüz teknedeki gerçeklik. Çünkü su yüzeyinin hemen altında, o romantik tablonun ardında çok daha karmaşık, çok daha zorlu bir disiplin yatıyor. En temelden başlayalım, kürek nedir? Teknik olarak az akıntılı bir suda küreklerle suya kuvvet uygulayarak tekneyi ileri götürme sporu. Tanım bu kadar basit. Ama inanın bana bu basit tanımın arkasında yatanlar hiç de o kadar basit değil.
Çünkü bu iş öyle sadece kol gücüyle, bacak gücüyle olacak bir şey değil. Her şeyden önce inanılmaz bir sabır gerekiyor. Mükemmel bir denge, kusursuz bir ritim duygusu. Takımla aynı anda nefes alıp vermeniz ve en önemlisi o tekneyle tek bir vücut haline gelmeniz lazım.
Ve bu sadece fiziksel bir savaş da değil, sakın öyle düşünmeyin. Teknede o hassas dengeyi korumak, performansı en tepeye çıkarmak ve sudaki tehlikeleri anında fark etmek için zihninizin bir an bile durmaması gerekiyor. Sürekli tetikte olmalı. Bu yüzden kürek hem beden hem de zihin için en zorlu sporlardan biri sayılıyor.
Şimdi gelelim en çetin kısma. Bir kürekçinin en zorlu savaşı sandığınız gibi suda değil, karada verilir. Zihinsel dayanıklılığın son damlasına kadar test edildiği o yere. Yani spor salonuna gidiyoruz şimdi. Makineye karşı verilen savaşa.
İşte karşınızda o makine. Ergometre. Yani salon küreği simülatörü. Kürekçiler en büyük zihinsel savaşlarını tam olarak bu aletin üzerinde veriyorlar. Bu bir antrenman aleti değil, adeta bir irade test alanı.
Düşünsenize, burada ne suyun o sakinleştirici sesi var, ne de yüzünüze vuran serin bir rüzgar. Dalga yok, manzara yok, kaçacak hiçbir yer yok. Sadece siz varsınız, makine var ve o makinenin size söylediği acımasız gerçekler var.
Tek yoldaşınız, göğsünüzü döven kalbinizin sesi ve ekranda akıp giden o sayılar. Performansınız tamamen çıplak bir şekilde önünüzde. Ve siz her bir saniye, her bir metre için zihninizin ve bedeninizin sınırlarını sonuna kadar zorluyorsunuz. Ve bu savaş öyle ayda yılda bir olan bir şey değil. Hayır, haftada tam 5 gün bu zihinsel ve fiziksel mücadeleyi tekrar tekrar yaşıyorsunuz. İşte bu adanmışlığın ne demek olduğunun en somut kanıtı.
Peki insan neden kendine bunu yapar? Bütün bu zorluğun, bu acının karşılığında ne var? İşte şimdi bu mücadelenin en ama en güzel ödülüne geliyoruz. Takımdan aileye. Yani birlikte çekilen zorluklarla, dövülerek kurulan o sarsılmaz bağların hikayesine.
Her şey o dondurucu kış sabahlarında uyuşmuş parmaklarla yapılan antrenmanlarda başlıyor. Hem dersleri hem sporu idare edebilmek için sabahın 4'ünde kayıkhanede buluşunca, yarışlarda kelimenin tam anlamıyla kan ve ter dökünce işte o zaman bir takım olmaktan çıkıp bir aileye dönüşüyorsunuz.
İşte o ailede en zor anınızda teselliyi birbirinizde buluyorsunuz. Mutluluğu birlikte paylaşıyor, stresle tek bir yumruk gibi başa çıkıyorsunuz. Hatta o en zorlu anlar günün sonunda sizi birbirinize daha da sıkı bağlıyor. İşte küreğin en büyük zaferi belki de bu.
Ve işte geldik sona, yeni bir bakış açısı. Artık en baştaki o sakin su görüntüsüne döndüğümüzde eminim bambaşka bir gözle bakıyoruz. Artık o zahmetsiz gibi görünen zarafetin arkasındaki devasa hikayeyi biliyoruz.
Kısacası kürek sadece bir spor değil, suda başlayan, spor salonunda çelikleşen ve zamanla hayatınızın her alanına yayılan bir disiplin. Bedeni ve zihni aynı anda terbiye ederken size bir ekibin parçası olmanın ne demek olduğunu öğreten bir yaşam biçimi.
O yüzden bir dahaki sefere suyun üzerinde o sakinliği, o estetik görüntüyü gördüğünüzde kendinize bir sorun. Bu sükunetin arkasında aslında ne var? Cevabı artık biliyorsunuz. Muazzam bir emek, sarsılmaz bir disiplin ve sarsılmaz bir aile bağı.
Ve bu anlatıyı bize tüm bu içgörüleri sunan Beyza Ateş'in o samimi davetiyle bitirelim. Umarım aranızdan birileriyle bu cümlelerden sonra bir yarışta denk geliriz. Kim bilir, belki de bu spora bambaşka bir gözle bakmak için harika bir başlangıç olur.